Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. İki ismin uyumlu enerjisi sinemada da değerlenecek. İki oyuncu için bir film projesi hazırlanıyor ancak proje için henüz tam olarak netleşmiş bir durum yok. Yeni proje mevcut dizinin çalışmalarını durdurmayacak. Yeni hikaye çalışmaları devam ederken Sen Çal Kapımı ise devam edecek. Aradan yenilenmiş hikayelerle yaz sezonunda yeniden başlayan Sen Çal Kapımı dizisi devam edecek. Şimdilik benden bu kadar. Sizler video hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.